Üniversite tercih zamanında bir üniversitenin sahip olduğu sosyal ve akademik olanaklarının yanında günümüz dünyasındaki yenilikleri takip edip öğrencilere sunup sunmadığını kriterleri göz önüne alarak Maltepe Üniversitesi'ni tercih ettim.
Fakültemiz çok iyi bir akademik kadroya sahip. Hocalarımız bizi her zaman düşünmeye ve bilgiyi her zaman araştırmaya teşvik ediyorlar. Tüm aday arkadaşlarımıza Maltepe Üniversitesi'ni tavsiye ediyorum.
Gerçekten okulumuz çok güzel. Eğitim olarak hocalarımızla ilişkiler açısından. Şu anda da arkadaşlarımızla provadayız zaten arkada görmüş olduğunuz üzere. Aynı zamanda okulun içerisinde kampüsümüzde platolarımız var. Aynı zamanda setlerde de oynama şansımız oluyor platolar sayesinde.
Biliyorsunuz tiyatro vizyondur, tiyatro bir bakış açısıdır. Sen de başka karakterlerde can bulup mutlu olmak istiyorsan seni Maltepe'ye bekliyoruz.
Burada alacağınız yenilikçi, kaliteli ve dünya standartlarındaki eğitim ile insan onurunu her şeyden üstün tutan ve onu koşulsuz sevmeyi öngören hümanistik yaklaşımı öğrenir ve öğretirsiniz. Aynı zamanda okulumuzda gerçekleştirilen uluslararası kongrelerle kendinizi akademik anlamda geliştirmeniz mümkün.
Hemşirelik Yüksekokulu'ndan mezun olduktan sonra Maltepe Üniversitesi'nde yüksek lisansıma devam edip kariyerimde ilerlemeyi planlıyorum. Maltepe Üniversitesi öğrencilerine bu konuda ayrıcalıklar sunmaktadır. Benim gibi bu ayrıcalıklardan faydalanmak ve kaliteli bir eğitim almak istiyorsanız sizleri de aramızda görmek isteriz.
Fakültemizin ulusal ve uluslararası hukuk kurgusal dava yarışmalarında dereceleri bulunmaktadır. Ben de bu dereceleri bulunan takımın bir üyesiyim. Son 3 senedir takımımız Türkiye'deki ön elemeleri birincilikle geçerek yurt dışında yarı finallerde kazanma şansını elde etmiştir.
Fakültemizin Fransa, İspanya, Almanya gibi birçok Avrupa ülkesiyle Erasmus anlaşmaları bulunmaktadır. Erasmus sayesinde bir veya iki dönem yurt dışında eğitim alma olanağımız bulunmaktadır.
Benim burayı tercih etmemdeki en büyük sebep uluslararası ticaret ve lojistik gibi birbirini destekleyen iki ayrı dalı tek bir lisans programında birleştirmesi.
Okula kayda geldiğimde okulun kampüsünün büyüklüğünü görünce gerçekten bu çok hoşuma gitti. Ve aynı zamanda bölüm içi faaliyetlerde yer almak bize öğrenciler için ileriye dönük gerçekten iyi referanslar sağlıyor. Siz de Maltepe Üniversitesi'ne gelin, bu avantajları kaçırmayın.
Tercih döneminden önce okulumuzu ziyaret ederek tercihlerimi yaptım. Gerek hocalarımızın ilgili ve bilgili olması, gerekse okulumuzun bize sağladığı olanaklar olsun, her şey çok güzel. Hocalarımızın sektör içerisinde edinmiş oldukları deneyimlerini bize aktarmaları da çok büyük bir avantajımız.
Görsel İletişim Tasarım bölümünde sinemadan fotoğrafçılığa, grafik tasarımdan animasyona kadar bir sürü ders alıyoruz. Eğer siz de bu alanlarda kendinizi geliştirmek istiyorsanız Maltepe Üniversitesi'nde sizi bekleriz.
Bölüme ilk başladığımda alanla ilgili hiçbir bilgim yokken bölüm bittikten sonra dönüp arkama baktığımda gayet yetkin bir sosyal çalışmacı olarak buradan mezun olacağım.
Çünkü hocalarımız kendi alanlarında gerçekten çok başarılı, yeterli ve yeterliliği son derece yukarıda olan hocalarımız.
Ben bu bölümü hayatımı anlamlandırabilmek, gerçek anlamıyla anlamlandırabilmek için seçtim. Benim yolum Maltepe Üniversitesi ile ve bu eğitim kadrosuyla tesadüfen kesişti. Ama bence siz işinizi şansa bırakmayın ve araştırmanızı önceden yapın. Kesinlikle memnun kalacaksınız.
Geniş kapsamlı bir üniversite araştırması yaptım ve Maltepe Üniversitesi'ne gelirsem birçok avantajımın olduğunu öğrendim. İlk önce benim dikkatimi çeken şey ise Türk Hava Yolları ile anlaşmalı olması. Daha sonra MOCAP sınıfında uygulamalı dersler yapılması, İngilizce eğitiminde üst seviyede olması beni Maltepe Üniversitesi'ne çekti ve Maltepe Üniversitesi'ne geldiğim için çok mutluyum. Bence siz de gelin, mesleğinize bir adım önceden başlayın.
Burada sektör deneyimi olan eğitmenlerden uygulamalı olarak ders alabiliyorum. Mesleğin gerektirdiği en önemli özelliklerden birisi de İngilizce. Ve okulumuz İngilizce bilginiz çok az veya hiç olmasa bile sizi 2 sene içerisinde yeterli düzeye getirebilecek eğitmenlere sahip.
Gemi ve Yat Tasarım bölümüne aynı zamanda dünyadaki en iyi üniversitelerden biri olan Cenova Üniversitesi'nden eş zamanlı olarak öğretim elemanları gelmekte ve bizlere kendi bildiklerini sunmaktadırlar.
Bu sene yurt dışında bir staj yapacağım ve bu kesinlikle okulum sayesinde oldu. Hem verdiği dil imkanları hem yurt dışına açtığı workshopları, kongreleri ve türevleriyle birlikte gerçekten beni sadece Türkiye'de olmaktan çıkartıp yurt dışında bir adım öne attım. Yani eğer siz de bunları görmek istiyorsanız ve siz de yurt dışında değerim olsun hem de çok iyi bir mimar olayım diyorsanız bence Maltepe Üniversitesi'ni tercih etmelisiniz.
Maltepe Üniversitesi Yazılım Mühendisliği Bölümü öğrencileri olarak iş arayan değil iş kuran bireyler olmak üzere yetiştiriliyoruz. Hedefiniz ne kadar yüksek olursa başarınız da o kadar yüksek olur. Bu okul bu gücü bize gerçekten veriyor. Okulumu çok seviyorum ve tüm aday öğrencilere tavsiye ediyorum.
Üniversitemiz Kampüs Üniversitesi. İstanbul'da Kampüs Üniversitesi'nin avantajları çok büyük. Üniversitemizin kampüsünden dışarı çıkmadan kolaylıkla her işimizi halledebiliyoruz. Marketinden bankasına, spor salonundan yüzme havuzuna her şey mevcut üniversitemizde.
Tıp eğitimi bildiğiniz üzere 3 yıl temel bilimler, 3 yıl klinik bilimler olmak üzere 6 yıllık uzun ve zorlu bir süreç. Fakültemizde bizlerden tıp eğitimini en iyi şekilde öğrenmemizi bekleyen ve bizlere bu doğrultuda eğitim veren çok güçlü bir eğitim kadrosuna sahibiz.
Bizler bu özgür düşünce ortamında tıp etiğini rehber edinerek bir hekimden daha fazlası olmak için çabalıyoruz. Bu çabanın en büyük destekçisi olan üniversitemiz Tıp Fakültesi, Tam Teşekküllü Hastanesi, Simülasyon Merkezi, Kanser ve Kök Hücre Araştırma Merkezi ile tıp eğitiminde fark yaratmıştır. Hekim olmak isteyen aday arkadaşlarımızı tercih tanıtım günlerinde üniversitemizi görmek üzere kampüsümüze bekliyoruz.
Maltepe Üniversitesi'nin hazırlığının bana gerçekten iyi bir dil eğitimi vereceğine inandığım için tercih ettim. Okulu bitirdiğim şu günlerde de aldığım İngilizce eğitimine gerçekten güveniyorum ve bölümüme başlamak için can atıyorum.
Yabancı Diller Yüksekokulu'nda benim alanıma yönelik medikal İngilizce dersleri de veriliyor. Tam burslu bir öğrenci olarak bana böyle fırsatların verilmesi benim ne kadar iyi bir seçim yaptığımı bana kanıtlıyor. Siz de kararınızı vermeden önce bu güzel kampüse gelin, bu havayı soluyun ve öyle karar verin.